Evet arkadaşlar, Hayali Balıkçı kanalına hepinize hoş geldiniz. Bugün ailecek öğle saatlerinde bir ufak deneme yapmaya geldik. Biraz vakit geçirmeye. Tabi balıkçı olunca kafada hep balık oluyor. Ben de olta atıyorum biraz. Bugün ağır takım var yanımda. LRF takımını kardeşime verdim. Levrek yakalamaya çalışacağız. Hedefte perch var. Silikonlarla, yine Kudos'un silikonlarıyla denemeler yapacağım. İnşallah güzel keyifli balıklar alırım. Sizinle de paylaşmak nasip olur. Sizler de şimdiden arkadaşlar kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bildirimleri de açın. Videoyu beğenirseniz de sonuna beğen tuşuna basıp yorumlarınızı benimle paylaşmayı unutmayın. İnşallah güzel keyifli bir av olur. Şimdi bana rast gelsin. Size de keyifli seyirler arkadaşlar. Öncelikli olarak böyle savak diyoruz. Suyun boşaldığı yer dolduğu zaman ve şu an su akıyor. Göl tamamen dolu durumda. Buralar böyle iyice otlanmış. Yaklaşık 1,5 metre falan bir derinlik var. Levrekler buraya geliyor. Bazen daha büyüklerinden, onu avlayabilecek balıklardan korunmak daha rahat oluyor burada. Otların arasında kendilerini kamufle ediyorlar. Biz de burada onları kandırmaya çalışacağız bakalım. Böyle otların arasından arasından. Tabi spin takım olunca arkadaşlar biraz zor oluyor aksiyon vermek. Evet ama vuruş aldım bakın. Ama yine de balık alabileceğimizi düşünüyorum. Tam derken de vuruş aldık. Ama takip etmedi. Yem çok çabuk havalanıyor. En büyük şeyi o. Evet aldım, bakın bakın aldım aldım aldım. Evet arkadaşlar. Anlatırken geldi. Şöyle ufak bir perch. Standart genelde aynı boy balıklar geliyor. Ara sıra güzel trofeler geliyor burada. Diğer videolardan hatırlarsınız. Hemen geri salıyorum bunu da. İp kalın olduğu için, lider kalın olduğu için ve kamışın aksiyonu sert olduğu için çok ufak aksiyon versem de hemen havalanıyor. O yüzden mümkün olduğunca küçük aksiyonlar, yemi dipte tutmaya çalışıyorum. Dipte tutabildiğim zaman da genelde bir vuruş geliyor. Aleykümselam.
Kolay gelsin.
Sağ olun.
Ana.
Batabilir miyiz? Bize batabilir miyiz? Bize batabilir miyiz? Ana! Abi bana verebilir misin? Dur.
Ne için?
Hiç duşacağım. Deli bırakıyor.
Sevip bırakacaksın değil mi?
Ha?
Dikkat et bak, dikenleri var.
Aa.
Sevip bırak.
Aha yine küçük geliyor galiba. Ana mini çenen tutmuş.
Bu bak, ben böyle avlanıyorum.
Ha.
Ben balıklara balık atıyorum. Bak böyle sahte balık atıyorum.
Ha, balıkları mini sahte.
Bu böyle kuyruk hareketi yaparken yaparken ben yaralandım. Gel beni ye diyor. Tamam mı? Ben de o atlayanları yakalıyorum. Böyle ekmek hamur atıp yakalamıyorum yani.
Bizimkiler de öyle yapıyor. Çok gelir diyor.
Sazanlara öyle yapıyorlar da burada levrek işte bu. Deminki attığımız balık Amerikan levreği, tatlı su levreği olarak geçiyor. O balık böyle yakalanıyor.
Büyük yok mu? Hiç gelmiyor mu?
Büyüğü var. Bak yine YouTube'dan bakarsan burada yakalanan çok büyük balıklar da var.
Burada.
Hı hı.
Sen buralı mısın?
Ben buralı değilim ama burada yaşıyorum. Ben Fethiye'liyim normalde. Fethiye'yi biliyor musunuz?
Nerelisin abi sen?
Fethiye, Muğla Fethiye.
Ha, biliyorum.
Oralıyım. Kolay olmuyor.
Kaç bin abone var?
İşte 1000 olsa daha 300 abonem var.
Çok iyisin daha. Daha sen açılırsın.
İnşallah.
Hayali balıkçı.
Siz abone olursanız bugün artar bak.
Ay. Hayali bak.
Evet arkadaşlar, bir tane daha aldık.
Aha bir tane.
Bak peşinden de geliyor, gördün mü bak. Diğer balıkları gördünüz mü? Bak arkadaşlarının peşinden bak bak kaç tane.
Ben arı
<laughs> Arkadaşlar.
çok güzel bence. 10 tane falan daha saydınız.
Balığa bak. Atabilir miyim abi?
Canlarım benim. Evet arkadaşlar, bir tane daha yine kudosla yakaladık.
İki tane balık.
Bunu da hemen geri salıyorum. Olta mı atmak istiyorsun?
Yok abi, balık.
Ben atayım.
He, dur bir daha gelirse söyleyeyim. Bir daha gelirse vereyim.
Olta ben atayım.
Atmayı biliyor musun?
Biliyorum.
Tamam gel at bir dene o zaman.
Gel.
<laughs> Böyle tutuyoruz değil mi?
Ben sana göstereyim. Dur dur da öyle değil. Sen bir önce al elini. Hangi elini atıyorsun oltayı?
Bu.
Kamışın bu eline mi çekiyorsun?
Hı hı.
Makarayı. Tamam gel şimdi. Bak. Önce önüne alıyorsun.
Evet.
İpi tuttun.
Evet.
Bunu açacaksın.
Evet.
Heh. Şimdi atarken ipi bırakacaksın.
Atınca bu toy vereceğiz.
Heh. Şimdi bak. Şimdi bak bu ip tam dibe inecek, tamam mı? Bak şu an gidiyor, gördün mü?
Evet.
Birazdan gitmesi duracak. Bak şu an durdu. Şimdi kapatacaksın telini. Heh. Şimdi şu elini getir. Şuradan tutuyorsun.
Evet.
Tamam mı? Bunu alıyorsun. Kamışı çek biraz bak. Sar. Kamışa tık vuruyorsun. Sarıyorsun.
Sen al abi.
Yap.
Neden?
Tık vur. Sar. Bekle. Tık vur. Nasıl? Aynı işte kudos. Heh. Tık vur bir daha sar. Ota mı girdi? Dur bakayım ottan çıkarayım. Heh, al. Vur bir daha. Sar şimdi. Tamam geldi artık. Ot yakalamışsın ondan bak balık gelmemiş. Gel. Tut şimdi şöyle. Heh. Aç.
Aç.
Bak ben
At.
Bu niye yatağa gitti ya?
Kapat telini. İşte deneye deneye ustalaşıyorum bu işlerde. Kolay değil. Tık tık yap bak şöyle bak. Tık tık. Tamam mı? O şekilde. Heh. Sarıyorsun tık tık.
Kim o?
Ben almadım. Şu altı.
Aa, aldıydım bak. Gördün mü? Kıyı da aldı. Hadi at bir daha. Tık tık bak. Tık tık. Çoğu kişi ilk avında yakalayamaz bak. Sana geldi.
Şanslıyımdır.
Ne?
Şu taraflara geçsene bu. Alıyor mu? Oraya doğru at. Başka renk bir silikon tak. Belki şu an sarıya gelmiyor.
Aha geldi.
Geldi.
Oo bak.
Atayım mı abi?
<laughs>
Vay be.
Gel, madem kameraya çekilmek istiyorsun seni şöyle göstereyim bak. Evet arkadaşlar. Burada tanıştığım bir arkadaşım olta atmak istedi ve güzel bir perch aldı.
Atabilir miyim?
İnşallah bundan sonra daha güzel balıklar da alırsın.
Aynen.
Gel, çıkarayım dur, iğne size gelmesin.
Sarayım mı? Bana. Vay be.
Hadi bırak bakalım suya. Evet, balıklar her zamanki gibi suya iade.
Gelme.
Şimdi de Fenerli arkadaş atsın bakalım. Siz Galatasaray, Fener, Beşiktaş birlikte çıkmışsınız. Şimdi bir elini şuraya getiriyorsun. Şu elini. Şu ipi tutuyorsun. Hayır bak şuradan tut elini. Şuradan tut. Heh, tuttun. Şu ipini al parmağını. Bir parmağını. Heh. Bunu açıyorsun. Tamam mı? Atarken o ipi bırakacaksın. Tamam mı? Heh. Şimdi teli kapat. Şuradan tut makineyi. Bu elinle saracaksın. Tamam mı? Bu elinle saracaksın. Tık tık yapacaksın. Makineyi saracaksın.
Bana mı?
Hı hı.
Sar.
Tık tık yap, sar. Sar. Bir daha tık tık yap, sar.
Sar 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 nokayı çöz.
Bak tık tık hiç yatamıyorum. Aa bak bir tane geldi sanki.
Tuttum sen bence bak.
Bakayım bir. Dur. Orada şeye takma.
Baba ağırlar.
Ha?
Aman tanrım.
Heh. Kapat şimdi teli. Çek hızlıca. Heh. Çek oradan. Gel buraya doğru biraz. Tık tık yap. Çek. Bak aldın. Yakaladın, kaçtı mı? Geldi bak, geliyor. Sar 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 sar. Evet arkadaşlar.
Verdi gitti.
Bir tane daha balık geliyor. Sar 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 sar. Göstereyim bak.
Ne oldu?
<laughs> Bak ilk atışında aldın, gördün mü? Bak.
Abi ben de bir tane daha atabilir miyim?
Verebiliyor musun?
Al balığına bakalım. Çıkaralım yine de.
Ver ver. Açayım mı bir de?
Elli mi? Al elle.
At hadi.
Abi ben atayım mı?
Açayım.
Sen atma abi.
Hadi suya bırakın, onu da çekeyim. Sen yakaladın, sen bırak. Evet arkadaşlar, bu da geri iade.
Abi bir şey söyleyebilir miyim?
Buyur.
Kameraya.
Heh.
Hep birlik ricam. Çınar gel sen de. Kanala abone olmayı unutmayın.
<laughs> Eyvallah.
Abi hadi gidelim mi?
Hayali balıkçılar de.
Hayali balıkçı.
Hayali balık.
Ben yok.
Hayali.
Hadi gidiyoruz.
Gel
Abi teşekkürler olsan teşekkür.
Kendinize iyi bakın gençler. Görüşürüz.
Hiç yapmadım bak.
Bir tane.
Evet arkadaşlar, kardeşim olta atmak istemedi. Ben de hemen LRF'yi aldım. Bununla çok daha rahat. Evet, aldık arkadaşlar. Ah, kaçtı. Bir daha atladı. Evet arkadaşlar. Bugün dediğim gibi ailecek geldim. Güzel keyifli bir av yaptık. Birkaç genç arkadaşla tanıştık. Onlar da ilk defa böyle atçek avı yaptılar. Olta atmak istediler. Onlarla da keyifli anlar geçti. Ailecek de hem eğlendik hem biraz balık yakaladık. İnşallah sizler de izlerken beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen tuşuna basıp kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yorumlarınızı, düşüncelerinizi, beklentilerinizi benimle paylaşın. Şimdilik benden bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hepinize iyi günler.